Bugün portakalın dış kabuklarını rendeleyerek bir aroma hazırladım. Sadece kabuk ve şeker kullanarak yaptım bunu. Keklerde, kurabiyelerde, kremalarda, aşurede, sütlü tatlılarda, şekerli olan her şeyde kullanabileceğiniz çok dayanıklı muhteşem bir lezzet. Hepinize iyi seyirler dilerim. Kalın kabuklu ve taze portakalların kabuklarıyla yapacağım. Önce bunları rendeleyeceğim. İçini de portakal reçeli yapmakta kullanacağım. Kabukları olduğu gibi bir tavaya alacağız. Üzerine biraz şeker ekleyeceğiz. Portakal kabuklarının üzerine portakal kabuğundan biraz fazla miktarda toz şeker ilave ediyoruz. Ve küçük ateşte çok az pişireceğiz. Ocağın en küçük ateşinde devamlı karıştırarak şekerin erimesini sağlıyoruz. Ve 1-2 taşım kaynatacağız. Hemen yanan bir ürün. Onun için kontrol etmemiz gerekiyor. Bu kadar kaynaması yeterli ve bu turuncu rengini korumamız gerekiyor. Biraz daha fazla kaynatırsak kahverengiye döner. Şimdi ateşi kapatacağız ve zaten tavanın sıcağıyla da pişmeye devam edecek. İyice soğuduktan sonra kavanoza alacağız. Bugün portakal kabuğu rendesi kullanarak bir aroma hazırladım. Buzdolabında en az, en az bir sene kalabilir. Keklerde, kurabiyelerde, her çeşit tatlıda, pastacı kremasında bile aroma olarak kullanabileceğimiz muhteşem bir lezzet. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.